Bismihi Subhanehu. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu ebeden daima. Ey kardeşlerim, sizler biliyorsunuz ki bizim mesleğimizde benlik, enaniyet, şan ve şeref perdesi altında makam sahibi olmaktan öldürücü zehir gibi ondan kaçıyoruz.
Bizim mesleğimiz deyince tabii insanın tüm mesleği anlaşılmakla beraber hemen bahis münasebetiyle akla gelen <clears throat> mesleğimiz hillettir diyor, değil mi? Uhuvvettir, kardeşlik. Öyle diyor mesleğimiz.
Evet. Mesleğimiz,
Kalli olduğu için meşrebimiz hillettir diyor, değil mi? Ha. Kardeşlik yani biz kardeşiz. Kardeş olunca artık kardeşin kardeşe şan ve şeref söz konusu olmaz. Hep beraber çalışıyoruz yani, değil mi? Böyle bir hayret oraya girmekten öldürücü zehir gibi kaçmamız lazım. Çünkü uhuvvetimizi, muhabbetimizi zedeledi mi o hiçbir iş yapamayız yani. Bir de makam sahibi olmak deyince bazen yanlış anlaşılıyor. Orada usta makam sahibi olmaya şart getirdi, değil mi?
evet.
Ben tekrar bakalım oraya inşallah. Evet. Enaniyet, şan ve şeref perdesi altında makam sahibi olmaktan. Ya bu demek değil ki nur talebeleri hiç makama sahip olmazlar. Talip olmazlar. Ama hizmet gerektiriyorsa, belli makamlarda hizmet icap ediyorsa, onu da bizden daha iyi yapacak birisi yoksa, varsa yine ona vermek bizim için daha iyi. O görevi yaparız ama Usta ne şartı koştu burada? Şan ve şeref perdesi altında makam sahibi olmak yani. Bu burada şan ve şeref için desinler için değil mi? Methü sena edilmek için o makamlara talip olunmaz. Ancak hizmet için gerekirse talip olunabilir yahut verilirse icra edilebilir. Aksi halde eğer işin içine benlik girerse, enaniyet girerse, şan ve şeref girerse o zaman ne oluyor? Öldürücü bir zehir gibi oluyor o makam bizim için. Ondan kaçmamız lazım diyor. Öldürücü zehir gibi. Ondan kaçıyoruz. Onu ihsas eden haletten şiddet içtinab ediyoruz. Değil kendisinden hissettiren haletten yani. Öyle bir koku değil mi? Uzaktan kokusu geliyor mesela. Bir yerde bir duman, bir şey yapmışlar. 100 metre ileride bize ufaktan bir kokusu geldi. Değil mi? Ondan ateşten kaçar gibi o dumandan kaçmak lazım.
İhsas da demek hissetmek. Değil kendisinden ihsas eden haletten bile diyor, öldürücü zehir gibi kaçmamız lazım. Ha. Niye? Hı.
Onu ihsas eden aletten şiddetle içtinab ediyoruz. Elbette burada 6-7 sene gözünüzde ve 20 seneden beri tahkikatınızla anlamışsınız ki ben şahsıma karşı hürmet ve makam vermek istemiyorum.
Çünkü zaten mesleğimiz tutuyor ya, şeyhlik değildi. Şeyhlik olsaydı makam bir olurdu. İlahir. Şimdi Üstad böyle büyük bir dahi hem ilimde hem diğer sahalarda değil mi? Hem akli ilimlerde hem nakli ilimlerde Üstad artık bediüzzaman demişler yani, değil mi? Şimdi böyle bir zat tarikatvari bir meşrebe girseydi etrafı ne kadar insana sarılırdı. Değil mi? Kendisine ne kadar hürmet eden insanlar olurdu. Bütün ihtiyaçlarını görmekte herkes yarış ederdi. Değil mi? Ama o bunu değil de mahkemeleri, hapishaneleri, sürgünleri tercih etmiş. Niye? Çünkü görmüş yangını, yani bir yangın geliyor. Yangın özellikle gençlere hedef almış. İmansız yapmak için gençliği, ahlaksız imansız yapmak için çalışan komiteleri Üstad görmüş bizzat. Şahs-ı manevi hücum ediyorlar diyor. Şimdi Üstad tarikat meşrebe girse, binlerce insanına zikir yaptırsa, tesbih yaptırsa, manen terakki ettirse, ötede yüz binlerce genç küfre, sefahate girse, Üstad buna müsaade etmez yani. Değil mi? Onun için kesinlikle o tarzda girmemiş. Gözünüzde görüyorsunuz burada. İşte baş başayız. Kapımızda polis, ikide bir çağırıyoruz. Yani gözünüzde görüyorsunuz ki bu şan ve şöhretin alakası yok bu hizmet. Evet. Hı.
Bana haddimden fazla mevki vermeyiniz diye size darılıyorum.
Yani bir şeyh gibi bir davranmayın bana. Çünkü niye? Üstad'a haddinden fazla makam verdik mi? Değil mi? O zaman işte tarikatvari bir hürmet olur bu. Halbuki biz şahs-ı maneviyiz. Şahs-ı maneviyiz. Bir de Üstad Hazretleri de her fani gibi dünyadan göçecek değil mi? Evet. Ve göçmüş zaten. O gün için konuşuyoruz. Göçtü mü onun yerini kim tutacak? <laughs> O tarz mesleğe girse yerini tutacak. Onun yerini kimse tutamaz. Ancak ne tutar? Şahs-ı manevi. Risale'nin şahs-ı manevisi diyor. O şahs-ı manevi temsil eden has şahsiyetlerin şahs-ı manevisi Ferit makam mazharıdır. Yani ben Ferit makam mazharım Diyor perdeli olarak.
Evet.
Ferit makamı gavsiyetle kutbiyetin birleştiği makam. Ki Abdülkadir Geylani Hazretleri'nin makamı, Ferit makamı. Yani ben o makamdayım demiyorum ama belli de. Risale-i şahs-ı manevisi o makam mazhardır diyor. Dediğim gibi kendisi olsa kendinden sonra o makamı kim dolduracak? Ama şahs-ı manevi elhamdülillah ustadın görevini kıyamete kadar devam ettirecek. Ferit makamında. Evet.
Evet, yeni bir mevzu. Said tam toprak gibi mahviyet ve terki enaniyet ve tevazu mutlakta bulunmak şarttır. Ta ki risaletin nuru bulandırmasın, tesirini kırmasın.
Üstad öyle başka yerde <clears throat> herkes dünyaya dalmış, hayat perestiş eder, derdi maişetle sarhoştur. İşte herkesin dünyaya daldığı, perestiş ettiği, dünya menfaati için kavga ettiği, bir makama binlerce insanın talip olduğu bir ortamda biz öyle hizmet yapacağız ki kimse demesin ki acaba bunların bu işte ne menfaati var. Değil mi? Sırf lillah için hizmet ettiğimiz bilinmesi için toprak gibi diyor. Değil mi? Toprak gibi mahviyet ve terk enaniyet ve tevazu mutlakta bulunmak lazım ki böyle bir vehim kimsenin aklına gelmesin, kalbine gelmesin ve bu hizmeti maddi manevi bir şey alet etmemiz vehimine kapılmasınlar ve ihlas ile bize dehalet etsinler, beraber çalışalım, yardımcı olsunlar.
Evet.
Böyle olacak ki Risale-i Nur bulanmasın, halis bir hizmet olarak inşallah kıyamete kadar devam etsin. Evet.
Yeni bir konu hocam. Sonra en zayıf bir damar insanı olan şan-ı şeref ve rütbe noktasında bana çok elim bir tarzda o zayıf damarımı tutmak için emredilmiş ihanetler, tahkirler, damara dokunduracak işkenceler yaptılar. Hiçbir şeye muvaffak olamadılar.
Emredilmiş ihanetler. Yani bunu yapan <clears throat> falan şahıs filan şahıs değil yani. Falan savcı filan hakim de değil. Emir alıyorlar. Arkadan emir alıyorlar. Onları idare eden de bir şahs-ı manevi var. Artık adına komünizm deyin, adına masonluk deyin, ne derseniz deyin. Üstad bunu özetlemiş. İki kelimede zındıka komitesi. Gizli zındıka komiteleri. Arkada işi yapan bunlar. Ustada ihanet ettiriyorlar, zulüm ediyorlar. Niye yapıyorlar bunu? Zayıf damarını tutmak için. Ta ki başka bir Ustad bunu ifade ediyor. Artık yeter diyeyim.
Evet.
Artık yeter diyeyim ve bir menfi harekete gireyim.
Sükûtumu bozmak.
Bozmak istiyorlar. Şeyleri bu. Niyetleri bu. Bir de ustadı umum nazarından düşürmek istiyorlar. En azından bak yaklaşmayın siz de hapse girersiniz diye korkutmak istiyorlar. Ta ki bu hizmetin önüne geçirmesin. Tabi burada ince bir şey var yani. Şimdi Ustad Hazretleri hani eski say döneminde içtimai hayatla münasebeti olmuş işte kendi ifadesi İslam hayatı içtimaiyesine karışmış, yön vermek istemiş müsbet manada. Hani o dönem olsa neyse, o dönem geçmiş geride kalmış artık %100 hakimsiniz. Bir şey Ustad hapse atmışsınız. Daha niye korkuyorsunuz Ustad'dan? Tek hissetmişler ki bu zattan bir cemaat çıkar. Nasıl hissetmişlerse yani, değil mi? Bundan bir cemaat çıkar ve bize sıkıntıya sokabilir diye. <laughs> O da bir ayrı bir deha var onlarda da yani.
Korktukları başına gelmiş.
Menfi bir deha ama bir deha yani var. Hissetmişler ve ustada çok bu manada zulmetmişler, evet. Peki, ha.
Ve katiyen anladılar ki onların perestiş ettiği dünyanın şan-ı şerefini bir riyakarlık ve zararlı bir hotfuruşluk biliyoruz.
Ha, ustadın etrafında cemaat çoğalırsa ne olur? Hani ondan niye korkuyorlar? Yani namaz kılanlar çoğalır, efendim imani bir nesil çoğalır. Hani yani bunun küfür namına korkuyorlar değil. Ya makamlarına bir zarar gelir diye. Yarın efendim söyleyeyim ne olur ne olmaz. Hani bizim makamımızla, dünyamızla uğraşırlar. Halbuki Üstad diyor, rahat olun diyor. Ben ehl dünyanın dünyasına karışmıyorum. Onlar benim ahiretime karışmasınlar diyor Allah. Yani ben imanın cereyanındayım. Başka cereyana alakam yok diyor. O kadar net konuşuyor ki. Onun için rahat durun, rahat edin dediği halde rahat durmamışlar. Hissetmişler ki bunun sonunda bir şey çıkar. Ve çıktı. Yani yine dünya çıkmadı ama hizmet çıktı. Yepyeni bir nesil çıktı. Onların hoşlanmadığı, sevmedikleri bir hayat düzenine sahip, şuurlu, imanlı, faziletli, ahlaklı bir nesil çıktı. Ustadından ve talebelerin şahsı manevisinden. İşte bundan asıl korkuları şeydi de, makamlarıydı da bundan da korkuyorlar tabii. Evet.
Onların fevkalade ehemmiyet verdikleri hubbuca ve şan-ı şerefi dünyeviyeye beş para ehemmiyet vermiyoruz. Belki onları bu cihette divane biliyoruz.
Divane biliyorsun. Divane kelimesi nerede geçirdi bir daha? Şişeleri elmasla değişe midir? Fiyatını alan cevherci bir Yahudi gibi divane. <laughs> Allah Allah. Şimdi hakikaten dünyaya ait bütün makamlar, rütbeler, şanlar, şöhretler, şerefler, burada sayılanlar cam parçası. Niye? İşte kırıldı gitti. Nerede eski efendim söyleyeyim başkanlar, Müdürler, genel müdürler, komutanlar, savcılar, hakimler nerede onlar? Üstadın zamanındaki hep gittiler. Kırılacak kişi oldu gittiler yani. Elmas olsaydılar gitmezdiler. Değil mi? Geride imanı fazla bir nesil bırakırlardı. O neslin bütün hasenatından da kıyamete kadar istifade ederlerdi. Sadece dünyaya çalıştıkları için şişeye çalışmış oldular, kırılacak şişelere çalışmış oldular. Onun için onların yaptığı divaneliktir diyor Üstad. Onlar divane, ben onlar niye hevesleneyim diyor. Onlar divane biliyorum. Divane heveslenilmez ki. Evet.
<clears throat> Yeni bir mevzu. Medar-ı şeref tanıdığı bütün ecdadını ve medar-ı iftihar bildiği bütün geçmişlerini ve ruhen nokta-i istinad telakki ettiği selef-i salihinin cadde-i nuranilerini terk edip heveskârane, heveperestane, riyakârane, şöhretpervarane, bid'akârane işlerde ve harekette bulunsa, manen bütün ehli hakikat ve ehli imanın nazarında en alçak mevkiye düşer.
Burada da akılla his, kalp beraber gidiyor yani, değil mi? Hisse hitap ediyor Üstad burada. Şimdi siz bu şan ve şeref peşinde koşmakla kimlerin teveccühünü kaybediyorsunuz, kimlerin dostluğunu kazanıyorsunuz? Bir tartın diyor Üstad yani. Değil mi? Bir tartın diyor. Şimdi bir de bütün ecdadını, medar iftihar bildiği bütün geçmişlerini, ruhen nokta istinat telakki ettiği bütün selef-i salihinin, selef-i salih mazideki bütün büyük zatlar yani. Bütün evliya, asfiya, müçtehitler, mücedditler, ulema, efendim söyleyeyim, meşayih, tümü giriyor buraya selef-i salihin. Onları isnat ediyoruz değil mi? Elhamdülillah ya.
Elhamdülillah.
Onların yolundayız. Onların yolundayız. Cadde-i Nuranilerindeyiz. Kim bu yolda gitmiş? Başta Peygamberimiz, sonra sahabeler, sonra müçtehitler, sonra mücedditler, sonra bütün evliyalar, asfiyalar, ilahir bu yolda gitmiştir değil mi? Ben de o yoldayım dediğim insan manen müthiş bir güç ve kuvvet kazanıyor. Ve onların teveccühlerini kazanıyor değil mi? İnşallah ahirette şefaatlerine nail olacak. Ha, bunu bırakıp da heveskarane, hevaperestane, riyakarane, şöhretperverane, bid'akârane. Bid'a İslam'da olmayan yeni icatlar yani. Evet. Menfi reformlar yani. Bid'akârane işlerde harekete bulunsa, oraya bırakır, buraya dahil olsa, o zaman ne olur? Manen bütün ehl-i hakikatin teveccühünü kaybeder. Onların nazarında en alçak bir mevkiye düşer. Evet.
Allah razı olsun. Evet, yeni bir mevzu.
Dördüncü hatbede küllü şeyin halikün illa veche.
Tabi hizmet rehberi olduğu için parça parça konular birbirine direkt irtibatı yok ama hepsinin ortak irtibatını hepsi bize lazım, hepsi hizmetimize lazım.
Evet.
Hepsinden hizmetimiz için bir kuvvet veya bir ders. Bazen kuvvet, bazen ders, ibret alıyoruz değil mi? İnşallah.
Birer pusula görevi sanki görüyorlar.
Evet.
<clears throat> Dördüncü hatbede küllü şeyin halikün illa veche dersini verdiği gibi nefis kendini serbest ve müstakil ve bizzat mevcut bilir.
Bu neyin dördüncü adresi bu? Kader Risalesi'nin değil mi? Zeylinde geçiyor Üstad. Bizim meşrebimizi anlatırken Üstad dört hatve, dört adımlık meşrebimiz var diyor. Daha kısa, daha sağlam, daha muhkem bir mesleğimiz var bizim diyor. Onun dört adımını Üstad ifade ediyor orada. Üstad burada dördüncü almış sadece. Biz de onu okuyalım. Gerekirse diğer üçünü de başka bir zaman okuruz inşallah. Evet. Şimdi dördüncü hatve, yani hatve adım. Yani maksada ulaşmak için, değil mi?
Evet.
İman tahkiki sahibi olmak için, hizmet-i imaniye ve Kur'an'da muvaffak olmak için, başta rıza ilahiye nail olmak için, bu şahs-ı maneviye layık olmak için yürüyoruz. Yürüyeceğiz. O adımlarımızdan üçünü Üstad anlatmıştı. Dört de bu. Evet. Bu adımı da atacağız ki hep beraber inşallah maksuda vasıl olalım. Bakalım.
Dördüncü hatbede küllü şeyin halikün illa veche dersini verdiği gibi.
Külli şeyin halikün kısaca malumunuz meali. Her şey helak olucudur. Halik helak olucu demek.
Evet.
Her şey helake gidicidir yani. İlla veçi Allah'ın veçi müstesna. Allah'ın veçi hariç. Bu veçi müstesnaya birçok şeyde ben baktım meallerde Allah'tan başka diyorlar yani. Allah'tan başka her şey helak olucudur. Değil mi? Nitekim kıyamette her şey helak olacak. Bir an bütün eşya sıfıra inecek. İlla veçi Allah'tan başka Cenab-ı Hak tekrar bütün alemleri yaratacak diye izah etmişler. Tefsirlerde geçiyor. Ustadımız az farklı mana verdi buna. İlla veçeyi yani Allah'ın veçi müstesna, yani ona bakan cihet müstesna diye yorumladı. Mesela tabi okuyacağız dersi tekrar da bir örnek vererek şey yapayım, ilerisi için faydası olur inşallah. Mesela şimdi şurada bir yarım saat Allah kabul etsin, Allah rızası için bir program yapıyoruz değil mi?
Evet.
Bir ders yapıyoruz. Ha. Şimdi 45 dakika sonra bu yarım saat gitmiştir.
Evet.
Helak olur. Helak olur. Değil mi? Ha.
Gitmiştir.
Ama şimdi inşallah bu da okunanlar, dinlenenler, efendim söyleyeyim, kalplerde makes buldu mu, inşallah bize dua ettiler mi, sevap kazandırdılar mı? İlla veçe, o yarım saat gitmiyor. Allah için olduğu için gitmiyor. Ha biz bu yarım saatte sohbet etseydik, sağdan soldan konuşsaydık, mala yani şeyler, yani dünya ahirete yaramayan şeyler. Yine helak olacaktı yarım saat. Değil mi? Ama hakikaten helak olacaktı. İlla veçe değil de hakikaten helak olacaktı. Zaten tersini yapsaydı Allah muhafaza, gıybet şu bu, bir de peşine günah cehennem gelecekti. O da fazla. Yani bomboş da konuşsak helake gidiyor. He. Ama illa veçe Allah için olduğumu helake gitmiyor. O yarım saati kaldır, ömür yap. Bir ömür boyunca insan Allah rızası için çalıştığını, onun razı olduğu şekilde efalini, ahvalini, akvalini tanzim etti mi, ölecek bir gün. Halik, helak olacak. Ama illa veçe yaptığı bütün ameller, bütün ibadetler ruha mal olduğu için baki kılacak. Çünkü bedene mal olan şeyler bedenle beraber gidiyor. Yediğimiz, içtiğimiz şeyler, efendim, taze hücrelerimiz, bilmem nelerimiz, öldük mü ne oluyor? Hepsi gidiyor ama ruh baki, ruha bir şey olmuyor. Şimdi yediklerimiz helak oluyor ama öğrendiklerimiz helak olmuyor. Çünkü o ruha mal oluyor çünkü. Ruha mal olanlar helak olmaz. Haliküne girmez. Bedene ve dünyaya ait olanlar haliküne girer. Helak olucudur. Evet, şimdi başta iman olmak üzere salat, takva, bütün ibadetler ruha mal olduğu için, ruhu kemal erdirdiği için, değil mi? Evet. Zaman geçti de, ömür geçti de o kemal ruhta kabirden sonra devam ediyor. Helak olmuyor.
Çünkü ruh baki.
Ruh baki çünkü. Bedene ve dünyaya ait olan şeyler haliküne giriyor. Şimdi Üstad ayrı bir cihete ele aldı bu ayet-i kerimeyi. Bakalım şimdi, oku.
Ondan bir nevi rububiyet dava eder. Yani bir de okuyayım.
Bir de oku tabii.
Küllü şeyin halikün illa veçhe dersini verdiği gibi nefis kendini serbest ve müstakil ve bizzat mevcut bilir.
Tehlike bu. Yani bunun hizmetle alakası ne? Kendimizi serbest, müstakil bilmeyeceğiz. Biz Allah'ın kuluyuz. Bir. O cihette zaten serbest olamayız. Çünkü Abdullah'ız çünkü, değil mi? Serbest olamayız. Bir de hizmet-i imaniyede bulunduk mu yine serbest olamayız. Kendi kafamızdan hareket edemeyiz. Cemaat şahsı manevisini de dikkat almak, onlara zarar vermemeye azami hassasiyet göstermek mecburiyetindeyiz. Değil mi? Ha. Yani biz müstakil değiliz yani. Ha. Bu bizzat mevcut şu demek, kısaca söyleyeyim. Nefis kendi bizzat mevcut bilir. Yani bizzat zatında demek. Bizzat zatında.
Yunus Üstad'ın güneş misali her yeri aydınlatıyor. Buraya da onu misal verelim. Şimdi güneşin ışığı zatındandır. Allah nur isminin tecellisi ayrı mesele. Ha, öyle diyelim. Aynadaki ışığa göre zatındandır güneşin ışığı. Bizzat zatındandır. Ama aynadaki akis, aynadaki ışık bizzat değildir, değil mi? Güneşten geliyor. Bir böyle akşam oldu mu şey yapar. Mesela biz akşam oldu diyoruz, güneş battı diyoruz. Bu tabi Türkçe'de böyle konu. Güneş batmaz. Akşam olur. Güneş batmaz. Biz güneşe sırtımızı çevirdik mi, güneş bizim için batar, kendi batmaz. Kendi daima ışıklıdır. Biz sırtımızı çeviririz, o da başkasını aydınlatır. Değil mi? Evet. İslam'a sırt çevirenler de buna benziyor yani. Başkasını aydınlatır o güneş. Sen mahrum kalırsın. Şimdi ayrı konu da. Şimdi nefis diyor, kendini bizzat mevcut zannediyor. Zatında mevcut. Tabii ki biz bizzat mevcut değiliz. Nasıl diyorsa Allah'ın icadıyla vücudumuz var diyor. Allah'ın icadıyla vücut bulmuşuz. O vücut vermiş de bize var olmuşuz. Yoksa zatında var değiliz biz. Çünkü Üstad ayrı bir konu ama buraya misal olur. Kudret başında buyuruyor ki bir şey zatı olsa onun zıddı ona arız olamaz diyor. Kudret-i ilahiye zatiyedir, ona aciz giremez diyor. Kudret-i ilahiye zatiyedir. Yani zatındandır Allah'ın kudreti, ona aciz girmez, zıddı giremez ona. Şimdi bize bizzat mevcut olsak bizim ölmememiz lazım. Değil mi? Niye vücudumuz gidiyor? Demek bizzat mevcut değiliz biz. Bizzat olmadığı için gidiyor. Gençlik bizzat değil, onun için ihtiyarlıyoruz. Sıhhat bizzat değil, onun için hastalanıyoruz. Değil mi? Ömür bizzat, hayat bizzat değil, onun için ölüyoruz. Ha. Hiçbir şeyimiz zatında değil, hepsi Allah'ın ihsanı. Ama nefis bunları unutuyor da kendinden biliyor. Ben yaptım, ben ettim işte. İradem var, şu vesaire. Kendini öne sürüyor nefis. Yani bizzat mevcut zannediyor kendini. Evet. Hı. Böyle davranmak manemize zarar verdiği gibi alamaz. Hizmete de aksettirirse hizmete de zarar verir manasına buraya geçmiş. Evet.
Her şey nefsinde mana ismiyle fanidir, mefkuttur, hadistir, madumdur.
Hı.
Fakat mana harfiyle ve Sani Zülcelal'in esmasına aynedarlık cihetiyle
Yani Allah'ın esmasına aynılar oldu mu? Ha?
ve vazifedarlık itibariyle şahittir, meşhuttur, vaciptir, mevcuttur.
O cihette yokluk girmez ona. Ha. Mana harfiyle. Allah namına oldu mu? İşte az önce örnek verdik. Biz yarım saat inşallah Allah namına geçirdik mi? Değil mi? Esma-i İlahiye Namına geçiyor değil mi? Allah'ın Hadi ismine, işte inşallah Gaffar ismine, işte ilahir Kerim ismine, Rahim ismine aynı olmak manasına geçiyor inşallah bu dersler. Hakim ismine. O zaman saat geçse de o tecelliler devam ediyor ruhumuzda, kalbimizde. Feyziyle ahirette de inşallah istifade edeceğiz. Manayı harifi o yani Allah namına.
Şu makamda tezkiyesi ve tatili şudur ki, vücudunda adem, ademinde vücudu vardır.
Yani
Yani kendini bilse, vücut verse,
zatında varlığı varım gibi zannetse o zaman
kainat kadar bir zulümat-ı adem içindedir. Yani vücudu şahsisine güvenip, mucid-i hakikiden gaflet etse, yıldız böceği gibi bir şahsi ziyayı vücudu, nihayetsiz zulümat-ı adem ve firaklar içinde bulunur, boğulur.
şimdi bu zaten imanla ilgili var. Şimdi hizmete nasıl tatbik edeceğiz? Biz de bir şahsimize, şahsi ilmimize, şahsi kemalimize güvensek, değil mi? Ustadın kendi örneği, biz bir buz parçası olan enaniyetimizi büyük bir havuzu, denizi kazanmak için eritmesek de bir buz parçası kendimizden bahsetsek, övünsek bir müddet sonra halikün, helak olacağız. Havuzda kaybedeceğiz. Değil mi? Ama kendimizi o havuzda eritsek o zaman haliküne girmeyiz, denizi kazanırız, değil mi? Yani derse tatbik, yani hizmete tatbik ederek gidelim.
İnşallah.
Evet.
Fakat enaniyeti bırakıp bizzat nefsi hiç olduğunu ve mucid-i hakikinin bir ayne-i tecellisi bulunduğunu gördüğü vakit
Yani ayna diyecek ki ben zatımda ışığım yok benim, güneşin ışığını aksettiriyorum. Biz öyle bildik mi? He?
bütün mevcudatı ve nihayetsiz bir vücudu kazanır. Zira bütün mevcudat esmasının cilvelerine mazhar olan zat-ı vacibül vücudu bulan bir kalp her şeyi bulur.
Peki. İyi yerde aldık.
Subhaneke la ilme lena illa ma allamtena inneke entel alimul hakim ve ahiru davahum enelhamdülillahi rabbil alemin. El Fatiha ma salavat.